Henüz 24 yaşında olan Uniqe Harris bekar bir anne. 9 Ekim 2010. Uniqe o gün iki küçük oğluna ve küçük kuzenine patlamış mısır yapıyor. Bu onlar için bir nevi pijama partisi, film gecesi gibi bir aktivite. O anlarda Unique'in telefonu çalıyor. Arayan büyük babası. Kısa bir sohbetin ardından büyük baba torunlarına iyi geceler diliyor ve telefonu kapatıyor. Büyük baba arka planda gülüp neşe içinde koşturan çocukların sesini duyuyor. Ortamda onu şüphelendirecek, tedirgin edecek herhangi bir durum olmadığının farkında. Ancak bu normallik kısa bir zaman sonra bozulacak. Sessizlik en ürpertici halini alacak. Film bittikten sonra Uniqe evlatlarının çok başka dünyalara göç ettiğini, uyuduğunu fark etti. Anne iki oğlunu da kucağına aldı ve yan odadaki kendi yataklarına yatırdı. Peki daha sonra ne olmuştu? Uniqe o gece neler yaşamıştı? Her şey çocuklarını yatağa yatırdıktan sonra mı olmuştu? O gecenin puslu sis perdesi hep bir soru işareti olarak kalacak. Bir sonraki gün iki çocuk kendilerini yataklarında buldu. Onlar için son anlar anneleriyle birlikte film izledikleri anlardı. Şimdi ise sabah olmuş ve garip bir sessizlik çökmüştü. Normalde bu saatlerde annelerin sesiyle uyanırlardı. Çocuklar yataktan kalkıp annelerini aramaya, ona seslenmeye başladılar. Unique'in 9 yaşındaki kuzeni diğer odadaydı. O da o gece orada kalmıştı. Ancak onun zihni sadece geceyi hatırlıyordu. Bir önceki geceyi, o gece orada ne olduğunu o da bilmiyordu. Çünkü o da koltukta uyuyakalmıştı. Kuzen hemen şehrin diğer ucundaki annesini aradı. Uniqe evde yok. Her yere baktık. Hiçbir yerde yok. Telefonun diğer ucundaki kadın yakınlarda olduğunu, örneğin bir markete gitmiş olabileceğini, yapmaları gereken tek şeyin beklemek olduğunu söyledi. Ama bu bekleyiş boşunaydı. O gelmeyecekti. Bir saat sonra durum Unique'in annesi ve büyük babasına bildirildi. İkisi de dakikalar içerisinde Unique'in evine geldiler. Dairede torunları vardı. Unique'e dair tek ise gözlükleriydi. O çok zayıf bir görüşe sahipti. Uyumak ve banyo yapmak dışında gözlükleri olmadan hiçbir şey yapmazdı. Ama artık nereye gittiyse hiç yapmadığı bir şey yapmış ve gözlüklerini almamıştı. Bu onun zorla götürüldüğünü, kaçırıldığını mı gösteriyordu? Çantası, parası ve kimliği de evindeydi.
Eksik olan şeyler cep telefonu, dış kapının ve evinin anahtarlarıydı. Eğer kaçırıldıysa kaçıran kişilerin anahtarı alması mantıksız olurdu. Bu durum Unique'in başına dışarıda bir şeyler gelmiş olma ihtimalini güçlendirmişti. Polis raporlarına göre evine zorla girildiğine dair hiçbir kanıt yoktu. Polisler çocuklar uyuyorken onun evden kaçtığını düşünüyorlardı. Bu polisler için sıradan bir durumdu. Ancak bir ailenin bu terk edişi kabullenmesi çok zordu. Kimse böyle bir şeye ihtimal vermiyordu. Unique bu gidişin sinyallerini vermemişti. Ailesine bağlıydı. Bu vazgeçişi gerektirecek bilinen bir yaşayışı yoktu. Sadece geçen haftalarda yaşadığı çok sarsıcı bir olay vardı. Unique birkaç hafta önce yakınlardaki bir apartmanın penceresine bakarken bir cinayete tanık olmuştu. Belki de o bu olaya şahit olan tek kişiydi. Faille göz göze geldi ve birkaç hafta sonra fail tek görgü tanığını ortadan kaldırmak için Unique'in kapısını çaldı. Film senaryosu gibi gözükse de mantıklı bir son. Onun bu yok oluşu hakkında yetkililer kapsamlı bir açıklama yapmadılar. Havada kalan birçok soru vardı ve bunların cevaplarını bulmak için uğraşan pek kişi yoktu. Ulusal medya bu olayı pek önemsemedi. Onu tanıyanlar tek başına çocuklarına bakan özverili bir anne olduğunu, onları terk etmesinin imkansız olduğunu söylemişlerdi. Unique, masaj terapisi eğitimi alırken sırf ailesine daha yakın olmak için oturduğu yeri değiştirmişti. Bilinen bir bağımlılığı, psikolojik sıkıntısı ya da herhangi bir sağlık sorunu yoktu. Yaşadığı yer suç oranlarının yüksek olduğu bir bölgeydi. Annesi bu yüzden kızına baskı yapmış ve başka bir mahalleye taşınmasını istemişti. Esrarengiz gidişi hakkında yanıtlanamayan birçok soru vardı. Bunlar genelde okları polislere yöneltiyordu. Mesela cep telefonu hiç izlenmiş miydi? Çağrı kayıtlarının bir listesi var mıydı? Son görüşmesi kimleydi? Son kez 10 Ekim gece 3'te bir telefon aldığı söyleniyordu. Gece 3'te onu arayan bu kişi kimdi? Bilgisayarı incelenmiş miydi? İnternet geçmişi onun geleceğine ışık tutabilir miydi? Yakın zaman önce tanık olduğu o sarsıcı olayın faili bulunmuş muydu? Komşuları, arkadaşları ya da tanıdıklarının bu olayla ilgili bir bağlantısı olabilir miydi? İddialara göre herhangi bir komşusu bile sorguya çekilmemişti. Bu doğruysa nüfuzlu isimlerin verdiği emirler polisin bu olayı hasır altı etmesine neden olmuş olabilirdi. En güçlü teori de hedef oturduğu bölge. Çünkü Washington'ın oraya gitmesek daha iyi olur, pek tenha değil diyorlar dedikleri bir bölgesinde oturuyordu. 2010 yılında o bölgede 52 mülk suçu işlemiş zanlı ve 36 şiddet vakasına karışmış sorunlu insanlar yaşıyordu. 12 Eylül tarihli bir suç, Unique'in şahit olduğu olay olabilirdi.
Unique 5 hafta önce bu daireye taşınmıştı. Yani olayın olduğu tarihlerde o semtteydi. Yine de onun tam olarak neye şahit olduğunu bilmek zor. Bunu annesine ne zaman anlattığı bile bilinmiyor. Öncelikle yanından hiç ayırmadığı gözlüklerini evde bıraktı. Kendi yatağı incelendiğinde Unique'in o gece hiç yatmadığı anlaşıldı. Cep telefonu kayıptı. Hem kendi evinin hem de annesinin evinin anahtarları evde yoktu. Bunlar muhtemelen aynı anahtarlık içerisindeydi. O yüzden hiçbiri yoktu. Unique mahallede yeniydi. Yakın bir zaman önce tanık olduğu olaydan çok etkilenmişti. Çok korkuyordu. Buradan yola çıkarak gecenin bir vakti evinden çıkmış olması çok düşük bir olasılık. Unique'in bir aracı yoktu. Gözlük takmadığı için çok uzaklara gitmiş olamazdı. Yani her ihtimal onun evden karanlık bir tarafından çıkarıldığını gösteriyordu. Çalan bir kapıyı da gözlüğü olmadan açmayacağı biliniyor. Kafa karıştıran bir başka detay da evde mücadeleye, kavgaya dair hiçbir iz olmamasıydı. Belki de eve giren onu iyi tanıyan birisiydi. Görüşlerden bir tanesi Unique'in sigara içmek ya da çöp çıkarmak için dışarıya çıktığı ve her şeyin bu anlarda olduğu yönünde. Ne olduysa o bir dakikalık anda olmuş olabilir. Olayın medyaya yansıyan kısmı pek detaylı değil. Ama her akıl yürütme bizi yine en başa götürüyor. Çünkü ifadeler Unique'in gözlüğü olmadan hiçbir şey yapmadığı yönünde. Öyle ki yanı başındaki saati bile zor okuyabiliyormuş. Washington Post'taki bir yazıya göre Unique o gece uyumaya hazırlanıyordu. 9 yaşındaki kuzeni evde bir erkek sesi duyduğunu söylemişti. Ancak bu televizyondan ya da yandaki daireden mi geliyordu pek emin değildi. Bu yazıda Unique'in telefonunun çok sonra açıldığı iddia ediliyor. Unique 3 kardeşin en büyüğüydü ve mükemmel bir ablaydı. Annesi son derece yetersiz ve baştan savma olan arama çalışmalarından sonra kızını tek başına aramaya başlamıştı. Torunlarına şu sözü vermişti. Büyük anneniz annenizi bulacak ya da onu bulmaya çalışırken son nefesini verecek. Öldüğüne dair hiçbir kanıt yoktu. Bu da bir anne için umut demekti. Çok fazla umut. Unique'in oğulları ise 3 ve 4 yaşlarındaydı. Unique'in sırtında onların isimlerinin dövmeleri vardı. Sadece bu bile onun evden kaçmadığına dair bir kanıt gibiydi. Unique en ufak olayı bile kutlayan birisiydi. Eğer birisi anneler gününü unuttuysa hemen ondan bir kart alabilirdi. Çünkü onda zaten fazla sayıda olmuş olurdu. Bir fast food restorantına bile yemek yemeye gitse onun gerçek bir tabakta servis edilmesini isterdi. Ve her şeyi mükemmel yapmak için çabalardı. Bu ona dair ilginç özelliklerdi.
1.70 boyunda 58 kilo ağırlığındaydı. Parlak noktalı kahverengi saçlara sahipti. Kulaklarını deldirmişti. Üst dudağında bir ben vardı. Üzerine en son beyaz bir tişört ve gri bir eşortman altı giymişti. Saçlarında iğneli bir toka, boynunda gri bir kolye vardı. Muhtemelen o gece onu tanıyan birisi kapıyı çaldı ve onu ailesinden kopardı. Bu büyük bir ihtimalle o bölgedeki suç makinelerinin işiydi. Tek başına oğullarıyla birlikte hayat mücadelesi veren bir anne, mücadeleyle ve onurla geçen 24 yıllık bir hayattan sonra bir gece yarısı ailesine veda etmek zorunda kalmıştı. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.